Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Rusya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Rusya vize ücretleri: otuz günlük turistik tek girişli vize yüz yetmiş dolar, otuz günlük turistik tek girişli ekspres vize iki yüz yetmiş dolar, otuz günlük turistik çift girişli vize iki yüz yetmiş dolar, otuz günlük turistik çift girişli ekspres vize dört yüz dolar, üç aylık özel ziyaret tek girişli vize yüz yetmiş dolar, üç aylık özel ziyaret tek girişli ekspres vize iki yüz yetmiş dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.